Ederim. 15 Haziran Pazar günü Ankara Başkent Üniversitesi Kartalkaya Faciası ailelerinin oluşturduğu Başka Canımız Yok platformunun düzenlediği Yaşam Hakkı ve Travma sempozyumuna davet edildik. Değil mi?
Devam edebilirsiniz.
Ses kesiliyor onun için yok. Birçok değerli profesörün, doçentin ve psikiyatrın ve çok değerli konuşmacıların olduğu sempozyumda adalet yolculuğumuzdaki süreci anlatmam için bana da söz hakkı verdiler. Bunun için Başka Canımız Yok platformu üyelerinin tamamına teşekkür ediyorum. Kurban Bayramı öncesi evlatlarımı kaybettiğim Sisli Vadi'de kolluğa da intikal eden bir olay cereyan ediyor. Sisli Vadi olayından tam 22 ay geçmesine rağmen selden geriye kalan bungalovların yıkım kararı olaydan çok önce alınmasına rağmen yıkımın yapılmadığını ve bungalovların bir kısmının durduğunu öğrendik. Bu olay vesilesiyle öğrendik. Kırklareli İl Genel Meclisi'nde komisyon kurup yıkımlar ile ilgili başka birim kurulması talep edilmiştir. Yapı Kontrol Müdürlüğü kurulması talep edilmiştir. Bunu memnuniyetle karşılıyoruz. Bizim için çok değerli ve önemli. Fakat bizim davamızla alakalı olduğu için merak ediyorum ki Kırklareli il bazında kaç adet yıkım kararı alınan yer vardır? Sisli Vadi haricinde buranın zaten yıkım kararı alındı biliyorsunuz. Bizim çocuklarımız vefat ettiği tarihe kadar 1,5 yıl geçmesine rağmen de yıkılmadı. Hadi yıkılmadığı gibi de <clears throat> oranın işletilmesine de göz yumuldu. Tabii kimler tarafından göz yumuldu, kimler tarafından yıkılmadı hepimizce malum. İsimleri tekrar zikretmek istiyorum. Dönemin valisi Birol Ekinci tarafından ve İl Özel İdare Genel Sekreteri Bilal Kuşoğlu tarafından yıkım gerçekleştirilmedi. Ekipler yıkım yapar ama o ekiplere kim talimat veriyor? Evet, yetkililer yıkım için görevlendirilir ama bu görevleri kim veriyor? İl Özel İdare Genel Sekreteri Bilal Kuşoğlu veriyor. Bu yetkiyi vermediği gibi kendileri, bu basın açıklamasını burada yapmamızın bir sebebi de